çene kapamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, devletimizi, milletimizi koru ya Rabbi. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şu iç ve dış düşmanlarımıza fırsat verme ya Rabbi. Onların kurmuş oldukları tuzakları sen başlarına çevir ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, biliyorsun ya Rabbi, aziz Türk milletimizin varlığını ve bekasını içine sindiremeyen iç ve dış düşmanlarımız var ya Rabbi. Onların ıslahı mümkünse ıslah eyle. İslahı mümkün değilse kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen Efendimizin ordusunu koru ya Rabbi. Onların ayaklarını taşa değdirme ya Rabbi. Bu sevgili kardeşlerimizi sağlıklı, sıhhatli bir şekilde oralarda muzaffer eyle ya Rabbi. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde evlerine, hanelerine, ocaklarına dönmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlerin her türlü kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ezanımızı susturtma ya Rabbi. Bayrağımızı göklerden indirtme ya Rabbi. Bizleri senden başkasına yalvartma ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve kâffe ehli din ve ehli İslam ervahı için, cümle ölmüşlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat.
Dualarından dolayı hocamıza teşekkür ediyor. Şimdi polis memuru Taner Hancı'nın kendi yazdığı şiirini sunması için kürsüye davet ediyorum.
Gitme, gitme. Hey.
Hendek operasyonlarında bu cennet vatanımızı yıkmaya, Suriye'ye çevirmeye çalıştılar. Biz içeride buna müsaade etmedik, bu oyunu bozduk. Şimdi Allah'ın izniyle oyunu kaynağında bozmaya gidiyoruz. Özel harekat birlikleri, söylediklerimi yüksek sesle tekrar edin. Kapı gibi çağ açıp kapatan,
Kapı gibi çağ açıp kapatan,
cennet mekan Fatih Sultan Mehmet Han,
cennet mekan Fatih Sultan Mehmet Han,
yeniden kükredi bugün Alparslan.
Yeniden kükredi bugün Alparslan.
Bizimleydi, Sur'da bizimle.
Bizimleydi, Sur'da bizimle.
Allahsız zalimin zulmüne karşı.
Allahsız zalimin zulmüne karşı.
Allah Allah diye inlettik arşı.
Allah Allah diye inlettik arşı.
Semayı titretti İstiklal Marşı.
Semayı titretti İstiklal Marşı.
Bizimleydi Yüksekova'da bizimle.
Bizimleydi Yüksekova'da bizimle.
Canlı, cansız, yer gök buna şahitler.
Canlı, cansız, yer gök buna şahitler.
Vatan için toprak oldu yiğitler.
Vatan için toprak oldu yiğitler.
İsimli, isimsiz nice şehitler.
İsimli, isimsiz nice şehitler.
Bizimleydi, Cizre'de bizimle.
Bizimleydi, Cizre'de bizimle.
Vallahi var bize kanat gerenler.
Vallahi var bize kanat gerenler.
Bizimleydi gönül gözü görenler.
Bizimleydi gönül gözü görenler.
Evliyalar, enbiyalar, erenler.
Evliyalar, enbiyalar, erenler.
Bizimleydi, İdil'de bizimle.
Bizimleydi, İdil'de bizimle.
Ne kadar savaşsak bitmez yolumuz.
Ne kadar savaşsak bitmez yolumuz.
Gövdemiz hür, lakin esir kolumuz.
Gövdemiz hür, lakin esir kolumuz.
Tepeden tırnağa Anadolu'muz.
Tepeden tırnağa Anadolu'muz.
Bizimleydi, Silvan'da bizimle.
Bizimleydi, Silvan'da bizimle.
Kırklar ve yediler açtı kucağı.
Kırklar ve yediler açtı kucağı.
Alevlendi her gün iman ocağı.
Alevlendi her gün iman ocağı.
Resulü Ekrem'in tevhid sancağı.
Resulü Ekrem'in tevhid sancağı.
Bizimleydi, Nusaybin'de bizimle.
Bizimleydi, Nusaybin'de bizimle.
Dilde ve gönülde var oldukça Kur'an.
Dilde ve gönülde var oldukça Kur'an.
Olmaz vatan, olmaz Türk yurdu viran.
Olmaz vatan, olmaz Türk yurdu viran.
Yaşasın Türk oğlu, yaşasın Turan.
Yaşasın Türk oğlu, yaşasın Turan.
Bizimleydi, bozkurtlar bizimle.
Bizimleydi, bozkurtlar bizimle.
Ne hain PKK itleri.
Ne hain PKK itleri.
Ne kahpe FETÖ'nün piçleri.
Ne kahpe FETÖ'nün piçleri.
Ne de bunların emperyalist güçleri.
Ne de bunların emperyalist güçleri.
Yıldıramaz hiçbir kuvvet bizleri.
Yıldıramaz hiçbir kuvvet bizleri.
Bu vatan için ölmek şeref verir bizlere.
Bu vatan için ölmek şeref verir bizlere.
Bu bayrak için ölmek şeref verir bizlere.
Bu bayrak için ölmek Bu dava için ölmek şeref verir bizlere. Bu dava için ölmek şeref verir bizlere. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Rabbim Afrin Kalesi'ne ay yıldızlı bayrağı dikmeyi nasip eylesin. Amin.
Bu güzel şiirleri için tüm Özel Harekat Şube Müdürlüğü personeline teşekkür ediyoruz. Sayın Hazrun'u uğurlama töreni için arz ederim.
Allah yar yardımcın olsun. Yolunuz açık olsun. Allah hayırlı hizmetleri nasip etsin. Hadi görelim size.
Sağ olun başkanım.
Anons alalım.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
Hadi. Allah kazadan korusun. İnşallah. Hadi bakalım. Allah yolunuz açık etsin. Hadi.
Biraz istersen geri şey yapalım. Biraz
Arkadaşlar çıksın. Gelecek, getirecek. Bunlar gitmiyor. Gitmiyorsunuz değil mi siz? Bunlar gitmiyor. Bunlar bizimkiler.
Ya böyle nasıl alacağız? Hele gideyim.
Sağa gidin, selamet gelin. Allah'a emanet olun. Kavuştursun inşallah. Tekrar sağ
Allah yardımcınız olsun. Hiçbir sıkıntıyla karşılaşmayın. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun. Sağ olun. İstanbul fethinde Hazreti Fatih Sultan Muhammed kurban oldu. Evet. Allah muzaffer kılsın. Bedir'de Hazreti Hamza gibi. İnşallah. Hayber'deki Hazreti Ali gibi.
Aileleri ve mesai arkadaşlarıyla da böyle vedalaştı.
Görüşürüz. Görüşürüz komiserim.
Otobüs devam et. Otobüs. Şuraya geç. Afrin'e gidecekler gelsin.
Sınırda da gelmiyor, sınırda da Bingöl olacak şey bir gece.
Şunları bir yollayayım.
Burak'a sahip ol. <laughs> Bak o Burak.
Senden şüphemiz yok. Hakkını helal et kardeşim.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Arkadaşlar, haydi.
Buralı değil, Antep'te herhalde.
Ey sürüden arkaya kalmış yiğit.
Mikrofona konuşacak ona gerek yok.
Sayın Valim, Afrin Görev Kuvveti emirlerinize hazır efendim.
Mikrofon.
Beni rahatla dinleyin.
Dadaşlar diyarı, kahramanlar diyarı Erzurum'dan Afrin'e giden görev kuvveti. Merhaba. Nasılsınız? Sizler de sağ olun. Bugün Erzurum'umuzdan Afrin'e giden Özel Harekat Birliği kanı, gözyaşını ve savaşı durdurmak için gidiyor. Orada ağlayan çocukları, gözyaşı döken anneleri, yıkılan yuvaları tekrar bir araya getirmek, barışı ve kardeşliği tesis etmek için Suriye'ye gidiyor. Afrin Görev Kuvveti inşallah Afrin'de huzuru, barışı ve kardeşliği tesis eder. Hiçbirinizin burnu kanamadan tekrar Erzurum'umuza dönersiniz. Yolunuz açık, bahtınız açık olsun. Allah sizleri muvaffak etsin. Hepinizden razı olsun. Hayırlı yolculuklar diyorum. Sağ olun. Hayırlı yolculuklar.
Evet, sola dön. Fotoğraf cemaat.
Ey sürüden arkaya kalmışlar. Arkadaşın gitti. Haydi sen de git. Bak ne diyor ceddi şehidi. İşit. Haydi git evladım. Uğurlar ola. Haydi git evladım, açıktır yolun. Zalimlere karşı bükülmez kolun. Ön safa geçmek kolun. Uğrun açık olsun. Uğurlar ola. Haydi evladım. Uğurlar ola. Eşele bir yerleri örten karlar. Ot değil onlar, dedenin saçları. Dinle, dinle şehit sesleridir rüzgarı. Haydi git evladım, uğurlar ola. Uğrun açık olsun, uğurlar ola. Kahraman asker, uğurlar ola.
Kapat.
Haydi git evladım, açıktır yolun. Zalimlere karşı bükülmez kolun. Bayrağı çek, ön safa geçmiş bulun.
Tekbir!
Uğrun açık olsun.
Allahu Ekber! Resulullah hakkına tekbir!
Uğurlar ola. Haydi
Allahu Ekber!
uğurlar ola.
Allah için tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah!
Yerleri göğü
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah!
dağ demeyin, aşmalı.
Allahu Ekber! Ya Allah!
Sen
Bismillah!
Uğurlar
Şey abi, o özel harekatı.